Yıllardır katlandık zalim gurbete, bir sebebi vardır dayı, vardır elbette. Yoksulluğun derdi kardeş daha yürekte. Her birimiz ayrı ayrı düştük gurbete. Yoksulluğun derdi dayı daha yürekte. Her birimiz ayrı ayrı düştük gurbete. Kimimiz Almanya'da, kimimiz Fransa'da. Anayı babayı koyduk kardeş sılada. Ay, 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 oy gurbet, ay, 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 zalim gurbet. Anayı babayı koyduk dağlar ardına. Ay, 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 oy gurbet, ay, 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 zalim gurbet, ay, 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 ay.
Çırpına çırpına geldik bugüne. Ah çekip ağladık dayı böyle kadere. Her şey para pul değilmiş, dönmek tek çare. Sıla hasret ile yandık yaban ellerde. Her şey para pul değilmiş, dönmek tek çare. Sıla hasret ile yandık zalim ellerde. Kimimiz Almanya'da, kimimiz Belçika'da. Anayı babayı koyduk kardeş sılada. Oy, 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 oy.
Evet Akın Bey, bugün köyümüz, yolumuz köye düştü. Ne demiş şair? Uzakta bir köy var.
Ulan Akın bugün yine beni efkarlandırdın Akın.
Gitmesek de varmasak da o köy bizim köyümüz. Evet, bugün o köyümüze vardık arkadaşlar. Çok duygu yüklü bir an yaşadım. Duygularımı açıkçası anlatamam. Herkese selamlar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. Akın Bey ne demiş şair? Asil gurbet harap etmiş köyümü. 40 yıllık ağaç kurumuş kalmış. Ben ağayım, ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler. Gelele kurban gelele demiş. Şair çok yerinde de güzel bir şiir söylemiş. Gerçekten şu an anlıyorum onun şeyini. Şu anda öyle bir durum yaşıyoruz.
Uzak yerden görünüyor karartı.
Burası da Boybey amcanın eski evi arkadaşlar. Apici'nin evi. Buraya gelirdik.
Hele bakın belki gelen
Apici'nin yanında otururduk.
Burada şey vardı, oturuyordu.
Evet.
babamdır.
Ne anılarımız geçti bu evde.
Aylar günler geçti hasretim zatı.
Evet, bu evde Güzel Hanım'ın evi.
Yola bakın belki gelen babamdır.
Nereye gidiyorsun?
Yola bakın, belki gelen babamdır.
Bir de video çek orada.
Yola bakın, belki gelen babamdır.
Alo. Alo. Köydeyiz, köydeyiz.
Giderken babamın peşine vardım. Gitme babam gitme diye yalvardım. Ben bir gonca idim, soldum sarardım. Güle bakın, belki gelen babamdır.
Şimdi belgeselin sonunda bunu koyacağım buraya.
Güle bakın, belki gelen babamdır. Güle bakın, belki gelen babamdır.
İşte viran olmuş evler, köyler. İlkay Bey de çeşmeye gitmiş.
Yavrum dünyada olmasın gurbetin adı.
Onu da şey yaptı. Çeşmeden geliyor.
Oho!
Garip kuşun yorgun olur kanadı. Aylar günler geçti, babam gelmedi.
Sonra orada
Yıla bakın, belki gelen babamdır.
İyi etmişsiniz de. Ya dedi. He. Eyvallah. Dediler saat 4'te kaldı.
Şimdi şeyi atmış da şey yapmışlar he.
Allah Allah.
Yıla bakın, belki gelen babamdır.
Biz de geldik dedik hiç olmazsa.
Yıla bakın, belki gelen babamdır.
Şimdi orada bağırıyorum, bağırıyorum, ula Ali, ula Ali. Haydi Hargin, gidiyorum.